Hepinize merhaba, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Alişan Sayar. Gençler, tekrardan istediğiniz bir videoyu çekiyorum. Yorumlarda belirtmişsiniz, özelden de yazmışsınız. Hele bir tane arkadaşımız var, Instagram'dan doksan dokuz tane mesaj atmış, yemin ediyorum var ya. Sırf onun için çekiyorum. Arkadaşlar, e, metinlerin içinden çıkanları göstermiştik nasıl ayarlayacağınızı. Bir de metinlerin içinden düşen, e, şöyle gösterelim. Ay metinime ya. Metinlerin düşün, içinden çıkan, örnek veriyorum, gümüş nesne sandığı, arındırma sandığı falan filan. Ya bunların içinden çıkanları nasıl ayarlayacağız diye yazmış arkadaş. üç gündür uğraşıyorum demiş. Çok basit aslında ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Ne bu sandık? üç yüz üç kırk dört. Gel envanterime. Burada arkadaşlar sandığımız. Sandığımız içinden neler çıkıyormuş? Artı basma itemlerimiz. Şimdi örnek veriyorum, ben buraya dedim ki bir tane daha item ekleyeceğim ya da şunu iki tane yapacağım paslı bıçağı burada ya da bu paslı bıçağı çıkaracağım. Örnek. Geliyoruz arkadaşlar şuraya. Yine aynı şekilde yapacağız. Lütfen yanlış bir şey yapmayın. Ee, bakın home, bak user geldim, tamam mı? User'e geldim. Buradan geldim abi, tekrardan home'a geldim. Game'e geldim. Ondan sonra Share'a geldim. Tekrardan buradan geldim abi. Lokale, Türkiye'ye. Ondan sonra Special'e geldim. Şimdi ben bunu direkt indirmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi direkt içine girmeyeceğim. Dediğim gibi buradan indiriyorsunuz bunu önce. Sol tarafta masaüstü ya da yerel disk C yazar. Oraya basın, masaüstüne indirin bunu. İstediğiniz bir yere. Çünkü bozmayalım. Bozduktan sonra en azından yedeğimiz olsun. Deneme yapacağız çünkü. Ya örnek veriyorum, mücevher sandığı. Buna bakalım arkadaşlar. Şöyle. Şu sandığa bakalım. Şimdi bu sandığın içinden ne çıkıyormuş? Güzel kalkanlar, malkanlar. Çok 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 iyi. Gel abi şuraya. Şimdi arkadaşlar ben bunun içinden bakın ne yazıyor? Daha sarı bir şey. Kodu neymiş bunun? yüz otuz altmış. Tamam mı? yüz otuz altmış. Gel abi. yüz otuz altmış nerede burada? Hemen bulalım. yüz otuz seksen, yüz otuz altmış. Bir tane yüzde iki şansla çıksın demiş. Bunlar yüzde olarak ayarlanıyor. Bunlar yüzde, bunlar sayısı, bunlar da yani kaç tane çıksın, yüzde kaç oranla çıksın. Bu da itemin kendi kodu. Çok basit arkadaşlar. Şimdi bunu buradan ben örnek veriyorum. Geldim. Ben bu itemi çıkaracağım buradan. Bunu buradan aradan siliyorum. Tavsiyem yerine başka bir şey ekleyin ya da burayı on sekiz, on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı diye güncelleyin. Bunu unutmayın sakın. Bunu unutursanız, örnek veriyorum, şunu sildiniz. Bunu sildik. Bu aşağı ne oldu? Bağlantı koptu. Köprü yok. on sekiz yok. Bunların hiçbiri görünmez. Bunlar yok olur gider. Çıkmaz yani sandıktan. Sildiğiniz ürünün içindeki şeyleri buralara güncelleyin arkadaşlar. Ya da içine bir şey mi eklemek istiyorsun? Aynı şekilde abi. Ben bunun içine örnek veriyorum. Abi çok bağımsız sandık almışım iki tane ya. Dur şuradan gösterelim. Örnek veriyorum. Ben bunun içine bir tane de tekrardan bir anka ayakkabı ekleyeceğim değil mi? Bir anka ayakkabı daha eklemek istiyorum. Geldim abi. İstediğim ürünün kodunu buluyorum bu arada. İnternetten, Google'da çok. Ürünün kodunu bulduktan sonra şu şekilde bak. Kopyalıyorsunuz. Buraya geldim. Shift Enter attım. C T R L V attım. C T R L C ile kopyaladım ilk başta. Sonra geldim abi. Bu yirmi yedi. Buraya istediğim ürünün kodunu yazdım. Örnek veriyorum. Buraya bir tane çıksın. yüzde elli ihtimalle çıksın dedim. Bu kadar basit. Çok kısa ve öz gösterdim. Yanlış bir şey yaptım mesela. Kaydettiğinde nasıl atacağını bilmiyorsun. Güvenemiyorsun kendine. Hayır diyorsun. Bütün işlemlerim şu an iptal oldu. Kaydettiği zaman da e, bütün işlemlerin kaydoluyor. Ondan sonra ürünlerinizi Reboot'tan sonra arkadaşlar getirebiliyorsunuz oyuna. Ben bunun için ayarlamış mıydım? Bu neymiş? Hmm, usta kuşağı. Yaz bakalım. Bunların içinde bu arada ayarlayabiliyorsunuz gençlik. Onu bir önceki videoda göstermiştim sanırım. Ya başka istediğiniz bir şey var mı? Bunları yazın, belirtin bana ki ben ona göre size e, yeni yeni videolar çekeyim mesela. Ne istiyorsunuz? Neyin için ayarlamak istiyorsunuz? Ya mesela şimdi bu serverda şöyle bir sorun var. E, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Bu sizde de olabilir. Şimdi özel haritalar, gölge ormanı, sahra çölü. Yakında e, şunları da çekeceğim. Çoğu serverda bunlar var artık biliyorsunuz. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bu metinlerin içi genelde boş ya da e, eksik oluyor. Bunları zaten göstermiştim ama tekrardan şunları göstereceğim. Bakın bu çok önemli bir e, slot bence. Abi geliyorsun. Slota bak maşallah. Bu beni keser, hiçbir şeyim yok çünkü üstünde. Ha ben bunun drop'unu ayarlamamışım. Boş duruyor. Bunun içeriği boş mesela. Yani bence bunun içeriğinde bir şey olsun. Hani serverınızda böyle e, istediğiniz slotlar olur. Özel yerde bir slot olur. İçine bir şey eklemek istersiniz. Hani onu bana yazın isterseniz ben size basit bir şekilde anlatım yaparım. Bunların içine bir şey eklemek çok basit arkadaşlar. Bir önceki videoyu izleyerek e, bunun kodunu bulup Şu canavarın kodunu bulup oradan eklemeyi yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz bir şey olursa dediğim gibi belirtip yardımcı olayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.